Ergün Diler. Niyet belli. İnsan içinden geçtiği zamanı çok kez okuyamaz. Okuyan sıra dışıdır ve farkını hissettirir. Gelin bugün terör örgütü PKK'ya, SDG'ye, YPG'ye, İsrail'e, Filistin'e ve bizi bekleyen tehlikeye bakalım. Bu konuyu devlette görev alan çok isimle tartıştım. Öncelikle İsrail'in ayak izlerini iyi bilmek ve unutmamak gerekiyordu. Beyoğlu'nda Türkiye'nin de desteğiyle kurulan bir devletti İsrail. Mısır apartmanı ilk merkezleriydi. Doğal mı? Son derece. Çünkü biz bölgenin en büyük ülkesiydik. İnternette gezen haritalara bir bakın. İyi bakın ama. İsrail küçük bir parçadan zamanla öyle bir konuma geliyor ki nokta olarak yer aldığı coğrafyanın sahibi durumuna yükseliyordu. 1948'den sonra gaza basıyor, her savaştan sonra toprak alıyordu. Şimdi de Gazze'ye ölüm yağdırıyorlardı. Doğru mu? Kesinlikle. Devam. Geriye bakalım. Amerika Birleşik Devletleri Irak'a iki kez geldi. Değişik isimlerle saldırdılar. Mazeret bulma sorunu yaşamadılar. Saddam'ı, Baas rejimini hedef yaptılar. Asıl mesele buydu. Kürtleri yol arkadaşı olarak seçmişlerdi. Avrupa'da, İngiltere'de Kürtlerin içindeydi. Herkesin ayrı bir hesabı vardı. Amerika Irak'a müdahale etmeden karıştırıyordu. Dönün geçmişe, 1991'de 500 bin Iraklı Türkiye sınırına koşuyordu. Saddam'dan kaçanlar bize geliyordu. Ankara o dönem insani yardım gerekçesiyle Silopi'de yabancı askerlerin konuşlanmasına izin vermişti. Bu güç başlarda çevik, ardından da çekiç güç olarak adlandırılacaktı. Doğru mu? Evet. Bu güç sonra PKK'ya en çok destek olan yapı haline geliyordu. Erbakan Hoca başbakan olduğu dönemde bu yapıyı sonlandırıyordu. Baskılara rağmen. Erbakan çekiç gücü sona erdirecek olan Bakanlar Kurulu toplantısını tam 11 eksikle yapıyordu. Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller de İçişleri Bakanı Meral Akşener de o toplantıya katılmıyordu. PKK'nın büyütülmesinde, korunmasında bu yapı çok etkili oluyordu. Ankara olan biteni doğru okuyamadığı için yapılmak isteneni çözüp karşı bir oyun kuramadığı için çok acı çekildi. Amerika Irak'a askeriyle gelme nedeni Kürtlerle ayrı bir yol yürümekti. Baas'a karşı bölgede Tel Aviv'i de rahatlatacak bir frekans oluşturmaktı. İngilizleri dışarıda tutmak, AB'yi etkisiz kılmak da oyunun diğer önemli taşlarıydı.
Ankara başlarda baldırı çıplaklar diye baktı olaylara. Öyle olmadığı yıllar içinde ortaya çıktı. Amerika'da, Avrupa'da gözümüzün içine bakarak yardım etti. Net ve açık. Washington sınırların tümünün değişmesi gerektiğini düşünüyordu. İlk adım Kürtlerle gelecekti. Öyle istiyorlardı. Terör örgütü liderini bu nedenle Kenya'da tutup bize verdiler. Bu Kürt siyasi hayatının resmi başlama vuruşuydu. Artık silah yok, siyaset var diyorlardı. Barzani ve Talabani gibi eski oyuncular siliniyor, yenileri geliyordu. Bunlardan biri de Türkiye sınırındaki Kobani kentinde doğduğu düşünülen, gerçek adının Mustafa Abdi bin Halil olduğu söylenen Ferhat Abdi Şahin, Şahin Cilo ya da Mazlum Abdi'ydi. New York Times kendisine gerçek isminin ne olduğunu sorduğunda Mazlum Abdi cevabını veriyordu. Türkiye'nin kırmızı bültenle aradığı bu terörist, 1997-2003 yılları arasında Avrupa'da faaliyet gösteriyor, adeta siyaset master'ı yapıyordu. Yol arkadaşı Kani Yılmaz'dı. Yani Amerika ve Avrupa'yı temsil eden PKK'lılardı. İki kol, iki kanat. Öyle ünlü teröristi ki New Yorker röportaj yapıyor, o da Avrupa'dan dönünce PKK'da görev aldım diyordu. SDG ile IŞİD'e karşı verdiği mücadele kendisini dünyada tanınan biri yapıyordu. Amerika Başkanı Trump, yani bölgeden askerlerini çekmeyi düşünen başkan bile Mazlum Abdi'yi Beyaz Saray'a davet etmekten söz ediyordu. Trump'ın Barış Pınarı Harekatı'nın başladığı gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yazdığı ve basına sızan mektubunda şu ifadeler yer alıyordu. Sorunlarınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın. Harika bir anlaşma yapabilirsiniz. General Mazlum sizinle müzakere etmek istiyor ve daha önce vermedikleri bazı ödünleri vermeye niyeti olduğunu söylüyor. Size güvenerek Mazlum Kobani'nin bana yazdığı, elime yeni ulaşan mektubu da ekliyorum. Ankara cevap vermekte gecikmiyordu. Çöpe attık. Kaldı ki Trump, CIA'ye Türkiye'de operasyon izni vermeyen bir başkandı. Düşünün artık. Bir kırmızı bültenle Kobani'yi ararken Amerika'da sürpriz gelişme oluyor ve terörist başı mavi tikli bir Twitter hesabı kullanmaya başlıyordu. Neyse, 7 Ekim'de Hamas saldırısıyla yeni bir sayfa açılıyordu yine. Pek çok kişi ya görmüyor ya geç anlıyordu. Amerika bölgedeki Baas'ı bitirdikten sonra İsrail'e verdiği sonsuz destekle Müslüman kardeşleri, İhvan'ı düşman ilan ediyordu.
Acımasızca geliyorlardı. İsrail haritaya bakınca Filistin görmek istemiyordu. Batı da öyle. Rusya da. Çin kararsız. Bu nedenle acımasızca katliamlar sürüyordu. Yaşama dair en küçük belirti kalmayıncaya kadar ateş salıyorlardı. Ve bu arada bizim sınırı geçemediğimiz Rusya'nın dur dediği alanlara İsrail Hava Kuvvetleri giriyor, olmayan Şam yönetiminin topraklarını gelecekteki plan için bombalıyordu, temizliyordu. Herkes izliyordu. İsrail'in şimdiki sınırları içerisinde büyümesinin aynısı şimdi daha geniş alanda gerçekleşecekti. Suriye toprakları gidecekti. Bizim sınırımıza kadar geleceklerdi. SDG, YPG orada olacaktı. Onlara bağlı çalışacaktı. Devletler bir günde kurulmuyordu. İsrail 1946'da yola çıkıyor, 2023'te bölgenin hakimi oluyordu. PKK'nın oluşumu, Suriye'nin kuzeyine geçişi ve bizi tehdit etme noktasına gelmesi de bir günde olmuyordu. Amerika iki kez Irak'a geliyor, Saddam'ı Baas'ı tasfiye ediyor, Kürtlerle yeni bir yola çıkıyordu. Tel Aviv'de yanlarındaydı. Şimdi bombalarla Gazze'den Suriye'nin kuzeyine giden SDG-YPG ile bütünleşmeyi sağlayacak olan yolu açıyorlardı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun oğlu Yair Netanyahu, sosyal medya hesabından Free Kürdistan paylaşımı yapıyor muydu? Kesinlikle evet. Amerika Başkanı Trump, Mazlum Kobani'ye defalarca teşekkür ediyor muydu? Kesinlikle evet. Amerika Genelkurmay Başkanı Mark Milley, en büyük ortak, en önemli müttefik Türkiye'ye gelmek yerine Suriye'nin kuzeyine sürpriz bir şekilde gidip SDG-YPG'yi ziyaret ediyor muydu? Kesinlikle evet. Yani Washington'ın derin planlarında burası değişecekti. Adımlar, hazırlıklar bunun içindi. Suriye'nin kuzeyine büyük destek verdikleri de 7 Ekim'den birkaç gün önce bölgeye müdahale eden SİHA'larımızı vurdukları da sır değil. Türkiye dahil olmasın diye uçak gemileri, donanmaları Doğu Akdeniz'e geliyordu. Hem İsrail'i hem Kürtleri koruma altına alıyorlardı. Kesinlikle bizi etkileyecek sonuca doğru gideceklerdi. Yıllardır yapılanlar ortadaydı. Türkiye'yi sıkıştırıp bölgenin son halini ve rolleri konuşmak isteyeceklerdi. Bütün gidişat bunu göstermekteydi. Aşağıda komşumuz Amerika ve Rusya'ydı. Bunu kabul etmek durumundayız. Sadece YPG yoktu yani. Zaman akınca bu güçler masayı kuracak ve bir plan dayatacaklardı. Türkiye'nin silahı başlangıçta kenarda tutup akılla oyuna dahil olup en karlı şekilde çıkması gerekiyordu.
Devlet aklının, birikiminin, tecrübesinin en çok ihtiyaç duyulacağı döneme giriyorduk. 100 yıl sonrayı görerek, bilerek adım atmalıydık. F-16'yı da F-35'i de bu nedenle vermeyeceklerdi. Eurofighter'ı da YPG koruma altında olduğu için alamayacaktık. Ekonomik sıkıştırmalara girmiyorum bile. Bölgenin stratejik ve mistik bir önemi vardı. Bunları bilerek yeni algoritmayla ezber bozmamız gerekiyordu. Bunu yapabilirdik. Son tahlilde herkesin Türkiye'ye ihtiyacı vardı. Daima biz öndeydik. Bunu bilerek adım atılmalıydı. Yoksa saldırmaya devam edeceklerdi. Biz onları tepeleyecek, onlar da buna rağmen destekle alan bulup topraklarını genişletecekti. Sınırlarımızın güneyinde otorite yoktu. Bölgede kitlesel göçler, yer değiştirmeler neye işaret ediyordu? Düşünmek şart. İsrail örneği ortada. Zaman lehimize değil, akılla, kabiliyetle noktayı koymalıydık. Kazanıp işi bitirmeliydik. Aksi kimse gelip bizden tek karış toprak alamazdı. Ancak zamana yayılan uzun bir mücadeleye ev sahipliği yapardık. Yorulurduk. Oysa Arap başkentlerini de, Tel Aviv'i de, Batı'yı da ikna edebilirdik. Biz olmadan huzur olmazdı. Bunu kimse istemezdi. Bize rağmen olan da yaşamazdı. Kartlarımız çoktu. Demir tavında dövülürdü. Zamanı doğru kullanmalıydık. Ergün Diler, Takvim.